Tanrıların soyundan gelenlerin hükmettiği söylenen haşmetli bir imparatorluk. Bu imparatorluğun antik çağa ait mekanlarının ardında söz konusu olan bir gerçeklik mi? Eğer öyleyse neden bunu gösteren cevaplar asırlardır kayıp? Bunları nasıl yapabildiler? Asırlarca ne için uğraş verdiler? Bu kültür dünya dışı ziyaretçilerle iletişim halinde olabilir mi? Kimse bunun cevabını net bir şekilde bilmiyor. Dünyanın her yerinde birçok insan geçmişte dünya dışı varlıklar tarafından ziyaret edilip edilmediğimizi merak ediyor. Eğer tarihimizin şekillenmesine gerçekten dünya dışı varlıklar yardım ettiyse, belki de bunun kanıtlarını Mayaların kayıp kültüründe bulabiliriz. Orta Amerika, Pasifik Okyanusu'yla Karayip Denizi arasında bugün Honduras topraklarında bulunan bereketli vadide anıtsal Copan harabeleri uzanıyor. Bu arkeolojik mekanın M.Ö. 2000 ile M.Ö. 800 yılları arasında büyük gelişme göstermiş olan Haşmetli Maya İmparatorluğu'nun kültürel ve siyasi merkezi olduğu düşünülüyor.
Copan'a Orta Amerika'nın Paris'i deniyor. Çünkü burası sanat ve kültür dolu bir yer. Heykeller çok güzel. Mimari ise gerçekten harikulade. Copan'ın nüfusunun bir zamanlar 20.000 kişiden oluştuğu ve 16 kilometre karelik bir alana yayıldığı düşünülüyor. Ama 9. yüzyılda bu muazzam Maya şehri terk edildi ve halkı yok oldu. İspanyol fatihler 16. yüzyılda buraya geldiklerinde birçok küçük çiftlikle karşılaştılar. Çevrelerindeki her şeyi mahvettiler. Savaş salgın halini aldı ve bitti. Halk burayı terk etti, çekip gittiler. Mayaların kayıp bir kültürü olduğu bir yere kadar doğrudur. Aynı zamanda yanlıştır. Binalar yapmayı bıraktıklarını biliyoruz. Ancak Mayaların yüreğinde inanç vardı, din vardı. Son güne kadar da bu inanış kalplerindeydi. Kültürlerindeki her detayda lütfen bize dikkat edin. Çünkü biz dünyayla paylaşmak istediğimiz engin bir bilgi kaynağına sahibiz demişlerdi. Mayalar Copan'da anıtlardan, tapınaklardan, meydanlardan oluşan bir binalar kompleksi oluşturdukları gibi taş sütunların üzerine eski krallarının heykellerini de yerleştirdiler. Mayalar aynı zamanda yazılı bir dile sahip olan en eski antik uygarlıklardan biriydi. Son 30 yılda Maya yazısını okumak konusunda büyük ilerleme kaydedildi. Bu bizim kuşağımızın döneminde kaydedilmiş bir ilerlemedir ve hala devam etmektedir. Antik tarih kuramcıları Mayaların Copan'daki taş yontularına ve hiyerograflerine yakından bakıldığında dünya dışı varlıklarla kurulan temasa dair bazı bulgular bulunduğunu düşünüyorlar. Bazı büyük heykeller meraklısı için öylesine büyüleyicidir ki giydikleri kıyafet teknolojik bir şeyi hatırlatır. Bu figürlerden birinde içinde tüpler çıkan düğmeleri ve çok tuhaf şeyleri olan bir kutu vardır. Bu heykeller sanki bir tür astronot tulumu giymiş gibidirler. Bazı düşüncelere göre fiziksel olarak bize çok benzeyen dünya dışı varlıklar tarafından ziyaret edilmiş olduklarını gösteriyor. Zaten antik metinler bizim de onların görüntüsünde yaratıldığımızı söylüyor. Tevrat'ın yaratılış ahdine göre Tanrı insanı kendi suretinde yaratmıştır. İncil öğretisi de bunu destekler. Kur'an'daki tevhid inancına göre ise yaratıcı maddeden münezzehtir. O maddenin sahibidir. Yani eserin icraatçısıdır. Ama İslam içindeki tasavvuf akımlarında Tanrı'nın insanı Rahman suretinde yarattığı inanışı hakimdir. Bu durum inançların zamanla birbirinden etkilendiğini ve din kültürüne şekil verdiğini gösteriyor.
Copan'da çalışmakta olan araştırmacılar steli denilen taş heykeller buldu. Bu heykellerin başlattığı tartışma şehrin bulunduğu 1576 yılından beri devam ediyor. Bu yontularla ilgili çeşitli yorumlara göre Mayalar dünyayı iyi tanıyorlardı. Hem de kendi kıtalarının ötesini bile, belki de gezegenimizden öte yerleri keşfetmişlerdi. Copan'da bulunan bir sürü ilginç ejderha heykelinden bir tanesi. Aslında bu gibi eserler Çin'de ya da Asya ülkelerinden birinde bulunacak türden heykeller. Bazı arkeologlar bu Copan kralının iki yanında filler olduğunu düşünüyorlar. Peki ama fillerin Copan'da ne işleri vardı? Filler ve ejderhalar gibi Asya motifleri Çin'den ve Güneydoğu Asya'dan bu kadar uzağa nasıl gelebilmişti? Mayalarla Çinliler arasında dünya dışı bir bağ mı vardı? Yoksa her ikisi de aynı kökten gelen medeniyetler miydi? Nasıl olur da Orta Amerikalı Mayalar, Pasifik Okyanusu'nun öbür ucunda Asya'da yaşayan insanlara ait şeyleri bile biliyorlardı? Antik tarih kuramcılarının temel varsayımlarından biri de eski kültürler arasında bizim sandığımızdan daha yoğun bir temas olduğudur. Bu antik kültürler aslında bir şekilde birbirine gidiyor ya da iletişim kuruyor olabilirler mi? Bu bağlantı her nasıl oluyorsa dünya dışı metafizik bir gücün yardımıyla mı gerçekleşiyordu? Özellikle Maya yontularında uçan yılanların üzerinde gökyüzünden inen tanrılara dair birçok referans bulunur. Uçan yılan diye bir şey var mıydı? Elbette yoktu. Bu tasvir metafizik, teknolojik bir şeyin son derece güzel ve çok şiirsel tanımından başka bir şey değildir. Copan'da bulunan bu çok tuhaf yontu, Mayalarla başka alemden gelen varlıklar arasında bir temas olduğunun kanıtı mı? Peki bu temasın başka meyveleri olabilir mi? Copan'ın ana tapınağının batı tarafında hieroglif merdiveni denilen 63 basamaklı bir yapı yer alıyor. Bu merdivende Copan Kralı'nın tarihini sembollerle anlatan 1200'den fazla taş yontu bulunuyor. Hieroglif merdiveni dünyadaki en uzun Maya anlatısıdır. Hanedanın halkı yöneten 16 hükümdarının ilahi haklarına vurgu yapar. Bu iktidar onlara tanrılar tarafından verilmiştir. Hieroglif merdiveni Copan'ın çeşitli hükümdarlarına değinir ve onları ilahi bir duyguyla anlatır. Bu krallar insandır. Ölümlüdürler ama insandan biraz daha fazladırlar. Soyludurlar. Kanlarında Mayaların Zuitlel dedikleri bir ruh taşırlar. Zuitlel kandadır ve doğa üstüne ulaşmak için gereken en güçlü araçtır. İlahi bağlantının sırrıdır.
Kan dökme törenleri sırasında kralın zuitleri dökülür ve kokal tütsüsü ile birlikte yakılır. Kan böylelikle göklere çıkar. Göklerdeki tanrılara Mayaların mesajlarını ve isteklerini ulaştırır. Bazı antik tarih kuramcıları Mayaların ilahi bir soydan geldiğini söylüyorlar. Tıpkı Yakup peygamber ve kavminin ataları İbrahim peygamberin soyundan gelmesi gibi. Belki de bunun kanıtları herkes tarafından antik dönemin en gelişmiş takvimi olarak kabul edilen Maya takviminde bulunabilir. Mayaların takvimi antik çağda yaşamış bütün toplumların kullandığından daha doğru bir takvimdi. Babil'inkinden, Sümerlerinkinden daha iyiydiler. Sadece bizim güneş sistemimizi değil, Orion, Sirius gibi daha uzak sistemleri de gözlemlemişlerdi. Mayaları diğerlerinden ayıran özelliklerden biri astronomik olayları gözlemlemeleri ve takım yıldızlarının hareketlerini, gün dönümlerini hatasız tahmin edecek kadar izlemiş olmalarıydı. Bu bilgiyi ve beceriyi hakikaten çok ileriye taşımışlardı. Çok önemli bir şey bu. Teleskop yok, metan yok. Ancak buna rağmen olayları ve zamanı doğru olarak tahmin ediyorlar. Bu dünyada hakikaten benzeri görülmemiş bir şey. Maya takvimi sadece zamanı ölçmek için değil, evrenin ritmini de anlamak için kullanılıyordu. Takvimdeki her döngü bir yaratılış ve yıkım sürecini temsil eder. Yani Mayalara göre zaman, başı ve sonu olan bir çizgi değil, başladığı yerde biten, bittiği yerde tekrar başlayan bir dairedir. Bu dairede her dönüş bir hatırlayıştır. Bu döngüsel zaman anlayışı modern lineer tarih algısından farklıdır. Belki de bugün bu yüzden onların bıraktığı mesajları tam olarak çözemedik. Maya rahipleri bilgiyi sadece taşlara değil, ritüellere, müziğe ve sözlü anlatılara da kodladılar. Belki de bazı bilgiler hala yaşayan Maya topluluklarının kültürel belleğinde gizlidir. Bu kayıp olanın aslında saklı olduğunu düşündürür. Mayalara göre bilgi kaybolmaz. Sadece sessizleşir ve doğru kulakları bekler. Antik tarih kuramcılarına göre Mayaların kozmos hakkındaki ayrıntılı bilgileri aslında yıldızlardan kaynaklanıyordu ve dünyaya dünya dışı varlıklar tarafından getirilmişti.
İş Antik Maya'ya gelirse eğer, yaratılış mitolojisinde şöyle şeyler var. Bazı efsaneler Orion kuşağının bir yerinde hayatın ortaya çıktığını ve dünyaya da M.Ö. 1112 yılında Mayaların tanrılarının dünyaya geldiklerini söyledikleri dönemde geldiklerini anlatır. Öğretmenleri tanrılardır. Tanrılar dedikleri kişiler de onlara eğitim veren dünya dışı varlıklardır. Çok uzak bir geçmişte başka bir yıldız sisteminde yaşayanlar da olabilir ya da metafizik varlıklar. Bu varlıklar her ne kökenliyse bilinmez ama gerçekten dünyaya geldiler mi? Maya tarihinin gelişimini etkiledilerse dünyamızdaki başka başka yerleri de ziyaret etmiş olabilirler. Öyle ki dinler tarihinin hemen hemen hepsinde dünyaya gelen ve insanlara haber veren, belirli mesajları ileten varlıklardan söz edilir. Maya yaratılış mitleri ile Sümer, Mısır, Hint ve İbrani mitolojileri arasında dikkat çekici benzerlikler var. Gökten gelen varlıklar, ilahi soylar, yıldızlarla bağlantılar ve bilgelik. Bu ortak motifler belki de evrensel bir öğretinin farklı kültürlerdeki yankılarıdır. Belki de bahsi geçen bu ziyaretçi ya da ziyaretçiler farklı medeniyetlere, farklı dillerde konuştular ama hep aynı şeyi anlatmak istediler. Ve belki de cevaplar taşlara kazınmış sembollerin veya gökten gelen mesajların yazıldığı kitapların ötesinde yıldızlara kodlanmıştır. Mayaların bıraktığı izler bir medeniyetin yalnızca geçmişini değil, evrenle kurduğu kadim bağı da fısıldıyor. Copan'ın sessiz tapınaklarında yankılanan bu bilgi, zamanın ötesinden gelen bir çağrı gibi. Biz buradaydık, gördük, bildik ve şimdi sizden de bunu bekliyoruz. Peki ya insanlık bu mesajı almaya hazır mı? Geçmişin sırları geleceğin anahtarlarını mı taşıyor? Eğer öyleyse bu anahtarlar Mezopotamya'nın kadim Magi rahipleri tarafından kurulmuş, yıldızların bilgisiyle mühürlenmiş bir krallığın hazinesinde saklı olabilir mi? Bu iki medeniyet farklı kıtalarda aynı göğe bakarak aynı öğretinin izini mi sürdüler?